Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. E, TÜBİTAK dört bin altıda yeni bir döneme giriyoruz. on birinci dönem e, TÜBİTAK çağrıları yayınlandı. dört bin altı A ve dört bin altı B e, olmak üzere. E, üç tane e, bildiğiniz gibi proje, e, alt, daha doğrusu alt proje türümüz var. Bunlardan bir tanesi tasarım alt projeleri. Şimdi bir tasarım alt projesi nasıl hazırlanır? E, süreç nasıl izler? E, yani sü-, süreç nasıl, e, izlenir? Bu, e, süreç nasıl yürütülür? Proje hazırlama süreci, bunu anlatacağız. E, ben esasında daha önce inceleme, araştırma ve tasarım alt projelerinin nasıl hazırlandığıyla ilgili geçen yıl, yani onuncu döneme ilişkin videolar çekmiştim. Ancak bu on birinci dönemde ufak tefek, e, farklılıklar var. E, çok küçük de olsa farklılıklar var. Çok detay farklar bunlar. Ancak yine de, e, yeni, e, videolar çekme ihtiyacı hissettim. O yüzden, e, tasarım, e, projesiyle, tasarım alt projeleriyle, e, dilerseniz başlayalım. TÜBİTAK dört bin altı B, e, kılavuzundaki, e, bilgilerden faydalanacağız. E, şimdi yine daha önce YouTube kanalımda, e, bu mühendislik tasarım döngüsüyle ilgili esasında çekmiş olduğum videolar da var. Tasarım alt projelerinde arkadaşlar, e, mühendislik tasarım döngüsünü takip edeceğiz. Bu, e, NASA'nın hazırladığı bir, e, tasarım döngüsü, mühendislik tasarım döngüsü. Esasında bana sorarsanız sadece mühendislik, e, alanında çalışanların veya sadece mühendislerin kullandığı bir, e, döngü, tasarım döngüsü değil. E, üretim sektöründe çalışan teknikerler, teknisyenler, hatta farkında olmadan, e, üretim sektöründeki işçilerin de belki kullanmış olduğu bir döngü bu. Çok aslında hayatımızın içinde olan bir döngü. Bu tasarım alt projeleriyle ne amaçlanıyor? Öğrencilerin günlük hayatlarında karşılaştıkları problemi çözecek ya da bir işi daha iyi yapacak bir model ya da bir araç burada geliştiriliyor. Ee, burada bir model, e, bir araç, bir maket. Esasında biz daha profesyonel anlamda burada yaptığımız şeyin bir prototip olduğunu söyleyebiliriz. Bunları biz geliştirdiğimiz bu model, araç, maket ya da prototipi belirlenen kriterlere göre test ediyoruz. Peki mühendislik tasarım döngüsü neleri içeriyor? Şimdi birinci aşamada bir problem ya da ihtiyaç tanımlıyoruz ya da belirliyoruz. Daha sonra bu problem ya da ihtiyaçla ilgili bir araştırma yapıyoruz.
Bu problem ya da ihtiyacı çözecek olan olası çözüm yollarını e, ortaya koyuyoruz. Bu olası çözüm yollarından en iyi olanı seçiyoruz. Buna göre prototipimizi yapılandır-, yapılandırıyoruz. Prototipimizi e, yapılandırıp e, üretimini gerçekleştirdikten sonra bu çözümümüzü ya da çözümlerimizi test etme ve değerlendirme aşamasına geliyoruz. Test ediyoruz, değerlendiriyoruz. Bu çözümlerimizi sunuyoruz prototipimizle birlikte. Eğer bizim bu yapmış olduğumuz prototip ya da bu en iyi olası çözümler arasından seçtiğimiz çözüm, bu esasında en iyi olası çözümlerden bir tanesini çeziyor, seçiyoruz ama bazen bu seçmiş olduğumuz çözüm bir tane olmayabilir. Yani en iyi olası diyelim ki iki tane çözüm seçtik. Bu çözümleri sunduk. Bunlar bizim problemimizi ya da ihtiyacımızı, problemimizi çözdü mü ya da ihtiyacımızı ortadan kaldırdı mı? Buna bakıyoruz. Eğer kaldırmadıysa tasarımımızı yeniden yapıyoruz. Yani yeniden ikinci aşamaya dönüyoruz. Bakın, problem veya ihtiyacımız bizim zaten belli. Bu aşamaya dönmemize gerek yok. Problemimiz belli ya da ihtiyacımız belli. Yeniden tasarım için tekrar ikinci aşamadan e, bu döngü bu şekilde devam ediyor. Ta ki en iyi sonuca ya da biz istediğimiz sonuca ulaşana kadar, istediğimiz sonuca ulaştığımız anda tasarımımızı tamamlayıp e, bu döngüden çıkıyoruz. Adım adım bunlar aslında. Problemi tanımlarken de ne, kim, neden, yani problem nedir ya da neye ihtiyaç vardır? Bu problem kimin problemi ya da kimin ihtiyacı var? Ve bu problemi çözmek neden önemli gibi ne, kim, neden soruları soruluyor. İşte araştırmalar, olası çözümler, en iyi olası çözümler, bunları zaten şekil üzerinden anlattık ve tasarımımızı tamamlıyoruz. Şimdi bununla alakalı dilerseniz bir örnek e, proje üzerinden gidelim. Bu örnek projemiz de TÜBİTAK'ın e, kılavuzunda yayınlanan e, örnek projelerden bir tanesi olsun. Ancak öncelikle şunu ifade etmek istiyorum on birinci dönemle ilgili. on birinci dönemde alt projelerimizi yazarken bu projemizin amacı kısmına bir de önemi eklememiz isteniyor. Yani amaç ve önem. Yani eskiden geçen e, yıl yani onuncu dönemde sadece projenin amacı yazılıyordu. Burada projenin amacı ve önemi. Diğer kısımlar aynı. Yöntem ve beklenen sonuç. Kelime sayıları amaç ve önemde en az elli, en fazla yüz elli. E, yöntem kısmında yine en az elli, en fazla yüz elli. Beklenen sonuçta da en az elli, en fazla yüz elli. Burada amaç kısmını biraz daha e, projenin önemini de ifade ederek detaylandırmamız istenmiş bu sene.
Şimdi dilerseniz örneğimize bakalım. TÜBİTAK'ın kılavuzundaki tasarım alt proje örneklerinden birincisi. Öncelikle bizim alt proje türümüz tasarım. Onu yazıyoruz. Ana alanımız neyse, burada ana alanımız bilişim teknolojileri ve yazılımmış. Tematik konumuz sürdürülebilir şehirler ve toplumlar. Tek tek bunları yazıyoruz. Daha sonra projemize bir isim veriyoruz. Projemizin ismi Nesnelerin İnterneti, yani I O T tabanlı hava kalitesi izleme sistemiymiş. Gerçekten gayet güzel bir konu. Şimdi özellikle şu amaç ve önem kısmına yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü burada bir değişiklik var. Yani projenin sadece amacı değil, önemini de e, ifade etmemiz isteniyor. Şehirlerde artan hava kirliliği halk sağlığını olumsuz etkileyen kritik bir sorun. Nesnelerin interneti tabanlı hava kalitesi izleme sistemleri daha doğru ve anlık veriler sunarak geleneksel yöntemlerin yetersiz kaldığı noktalarda çözüm sunma potansiyeli taşımaktadır. Yani bu halk sağlığını etkileyen kritik sorunu daha iyi bir yöntemle, daha doğru anlık veriler sunarak çözmeyi, çözme potansiyeli taşıyor proje. Bir anlamda burada potansiyel taşımaktadır dediğimiz şu cümleye kadar biz esasında projenin önemini anlattık. Şimdi ne kaldı? Projenin öneminden sonra amacı kaldı. Bu proje şehirlerdeki hava kirliliğini izlemek için nesnelerin interneti tabanlı bir sistem geliştirmeyi ve etkililiğini değerlendirmeyi amaçlamaktadır. Bakın bu da bizim amaç cümlemiz. Yani bu projeyle başlayan kısma kadar projemizin öneminden bahsettik. Sonra da projemizi bir cümleyle projemizin amacını söyledik. Amaç ve önem bu şekilde. Yöntem kısmında bu mühendislik tasarım döngüsü, az önce anlattığımız mühendislik tasarım döngüsünü takip ederek adım adım tasarımımızı burada detaylandırıyoruz. Cümleleri kurarken arkadaşlar edilecektir, aktarılacaktır, geliştirilecektir. Bakın ecekli cümleler e, kurmaya özen gösterelim. Bazen e, bunu mesela benim de yaptığım zamanlar oluyor. Bu bir hata ve bunu hemen e, dönüp düzeltiyorum. Yapılacak ya da yapılmayacak. Bu projedeki e, adımlar, tasarımlar yapılacak ya da yapılmayacak şekilde e, yazılacak, yazılmalıdır. Yapılmayacaksa yazılmayacak tabii ki. Üretecektir, raporlayacaktır, paylaşacaktır. Yani böyle ecekli cümleler kurmamız gerekiyor. Yani adım adım tasarım bu şekilde gerçekleştirilecek. Burada mesela olasılık ifade edilen, olasılık ifade eden mesela geliştirilebilecektir. Dediğim gibi bu benim de zaman zaman yaptığım bir hata ama dön, dönüp düzeltiyorum bu hatayı. İşte aktarılabilecektir, paylaşılabilecektir, raporlaya, raporlanabilecektir gibi Yani olasılık ifade eden cümleler kurmamaya özen gösterelim. Böyle ecektir, acaktır şeklinde geleceğe yönelik planlama içeren cümleler kurarsak, yani projede bu tasarım aşamasında adımlarda bunların yapılacağını ifade edersek daha doğru bir yaklaşım olur. Tabii ki şu var arkadaşlar, projemizi e, biz hayata geçirirken burada söylediğimiz adımlardan e, bazılarını gerçekleştiremeyebiliriz ya da e, buradaki adımlara ek e, ilave adımlar eklenebilir tasarımınızda ya da bazı adımlar çıkarılabilir. Farklı yöntemler izlenebilir. Mesela burada iletişim, kablosuz iletişim protokolü olarak Wi-Fi, LoRa, Zigbee demiş. Biz burada üçünü de kullanacağız diye bir kas, şey yok. Yani bir zorunluluk yok. Siz projenizi Wi-Fi ile de, LoRa ile de, Zigbee ile de yapabilirsiniz. Sonuçta bunların üçü de kablosuz iletişim protokolü. Yani burada birebir e, proje yazımındaki e, aşamaları e, mutlaka yapacağız diye bir durumda söz konusu değil. Proje gerçek hayata geçirilirken tecrübesi olan arkadaşlarım e, bana hak verecektir. Farklı durumlarla, farklı sorunlarla karşılaşabilir. Projenizdeki bu tasarım adımlarını e, değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu da e, söylemekte fayda görüyorum. Daha sonra da beklenen sonuç. Beklenen sonuçta ise sonuçta biz bir e, beklentimiz var. Yani burada bu beklenen sonuç kısmında adı üzerinde bir beklentimiz var. Cümlelerimizi kurarken işte öngörülmektedir, düşünülmektedir veya kolaylaştırılabilir gibi olasılık ifade eden, işte düşünülmektedir, öngörülmektedir gibi, mektedir şeklinde e, cümlelerle e, ifade edersek beklenen sonuç kısmını e, doğru bir yaklaşım olacaktır e, proje yazımında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece tasarım alt projesi örneğimizde TÜBİTAK'ın kılavuzundan bir örnekle e, örneklendirmiş olduk. Tasarım alt projelerini bu şekilde yazıyoruz. Bu anlattıklarım e, dört bin altı B için, e, dört bin altı A için yani ayrı bir video çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. E, dört bin altı A'da tasarım projesi yazarken ne yapacaksınız arkadaşlar? Projenin önemine değinmeyeceksiniz. Yani orada sadece projenin amacını yazacaksınız. dört bin altı A tasarım alt projesinde sadece projenin amacını yazacaksınız. Bu anlattıklarım dört bin altı B için amaç hem amaç hem önem cümlesi isteniyor. Yani dört bin altı A'da esasında Tasarım alt projesi yazmak çok daha kolay. Bir amaç cümlesiyle işi bitirebiliyorsunuz. Zaten amaç bölümünde de kelime sayısını az olduğunu göreceksiniz. En az, en az yirmi, en fazla elli. dört bin altı B'de hem amaç hem önem olduğu için en az elli, en fazla yüz elli kelime, e, istenmiş. E, bilginiz olsun. Bunu da burada ifade etmiş olalım. Evet, böylece tasarım alt proje hazır, alt projelerin nasıl hazırlandığını anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Araştırma alt projesi için de, e, aynı, yani benzer açıklamaları yapacağım. Daha doğrusu araştırma alt projesinin nasıl hazırlandığını da anlatacağım arkadaşlar. E, lütfen, e, takipte kalınız. Başka, e, videolarda, başka konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.